Güneşin altın sarısı ışıkları ufuktan göz kırparken neşeli çiftlik uyanmaya başladı. Tarlaların ortasında kırmızı çatılı küçük bir kulübede yaşayan horoz Zurnik her sabah olduğu gibi gagasını gökyüzüne doğru kaldırdı ve "Üü" diye öttü. Ama bugün bir fark vardı. Zurnik'in boynunda asılı duran küçük saz parlıyordu. Çünkü bugün büyük bir kutlama vardı. Zurnik hem çiftliğin horozu hem de en iyi müzisyeniydi. Sazını çalıp neşeli ezgiler söylemesiyle ünlüydü. Bugün ise Tavuk Lila'nın doğum günüydü ve Zurnik ona özel bir konser vermeye hazırlanıyordu. Çiftlikte hazırlıklar çoktan başlamıştı. İnek Möni balonları şişiriyor, keçi Kıvırcık çiçeklerden taç yapıyor, ördekler gölette "la la la" diye şarkı söyleyerek provalar yapıyordu. Hatta fare kardeşler bile peynirden minik kurabiyeler pişiriyordu. Tavuk Lila sabah uyanınca sürpriz bir şekilde her yerin süslendiğini gördü. "Ne oluyor burada?" diye sordu merakla. Ama herkes sır gibi sakladı. "Sen sadece akşam yemeğine gel, Lila, geri kalanını bize bırak." Zurnik sazını akorde ederken çok heyecanlıydı. "Umarım tınılarım rüzgarla birlikte uçar da herkesin kalbine neşe dolar," dedi kendi kendine. O an tavuklar etrafını sardı. Tavuk Fındık, tavuk Cici ve tavuk Mini. Hepsi dans etmek için sabırsızlanıyordu. "Zurnik abi, bir an önce başla da ayaklarımız kıpır kıpır oldu," dedi tavuk Cici gülerek. Akşam olduğunda çiftlik meydanı renk renk ışıklarla aydınlatıldı. Herkes toplandı. Tavuk Lila geldiğinde herkes "Sürpriz!" diye bağırdı. Lila şaşkınlık ve mutlulukla gözyaşlarını tuttu. "Benim için mi bu kadar şey?" diye fısıldadı. Zurnik sazını eline aldı ve tellere dokunarak çalmaya başladı. Tınılar gökyüzüne doğru yükseldi, yıldızlar bile o ezgiye eşlik eder gibi parıldadı. Tavuklar etrafında dönüp zıpladı, keçiler başlarını ritme göre salladı, inek Möni bile kuyruğunu sallayarak dans etti. Zurnik'in şarkısı şöyleydi. "Bugün senin günün Lila, mutluluğun olsun koca bir yıla, neşe dolsun kümese, tarlaya, iyi ki doğdun, hep burada kal da." Herkes kahkahalarla güldü, alkışladı, dans etti. Lila Zurnik'in boynuna sarıldı. "Bu hayatımın en güzel günü." Kutlama gece boyunca sürdü. Ay gökyüzünde pırıl pırıl parlıyordu. Ateş böcekleri etrafta uçuşuyor, yıldızlar sanki göz kırpıyordu. Ve Zurnik son bir kez sazına dokundu, sakin bir ninni mırıldandı. Bütün çiftlik uykuya daldı. O günden sonra ne zaman bir doğum günü olsa ya da biri üzülse, Zurnik sazını alıp çalmaya başlardı. Çünkü müziğin gücü kalpleri iyileştirir, dostlukları pekiştirirdi.
Ve neşeli çiftlikte herkes bilirdi. Eğer bir horoz saz çalıyorsa mutlaka güzel bir şeyler oluyordur.